Yepyeni bir Brawl Stars güncelleme videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir güncelleme gelmişti ve onun detaylarıyla karşınızdayım. Bu videoda kulüp ligi ile alakalı her şeyi, aynı zamanda gelecek olan kostümleri göreceğiz. Sizden isteğim arkadaşlar videoya like atmanız. Gerçekten son zamanlarda like'ları toparlamak istiyorum ama bir türlü olmuyor. Bu videoya like atın, gözünüzü seveyim. Lan dur bir dakika. Bu videoya like atın lütfen. Ha bu arada söylemeden edemeyeceğim. Bugün saat beş buçukta Nonolive'da Minecraft yayınımız var. Ekiple Minecraft mutlaka bekliyorum. Açıklama kısmında aynı zamanda yorumlarda linki var. Mutlaka gelin. Saat beş buçukta Nonolive'dayız. Şu anda ekranınızda Kulüp Ligi açılış ekranını görüyorsunuz arkadaşlar. Kulüp Ligi aslında sanıldığı kadar, yani e, Brawl Talk'ta izlediğiniz kadar zor bir olay değil. Şu anda görüyorsunuz zaten. Kulüp Ligi'ne ilk tıkladığınız zaman yirmi dört Kasım'da geldiğinde bu ekranları göreceksiniz arkadaşlar. Birinci gün, ikinci gün ve üçüncü gün. Birinci gün çarşamba, ikinci gün cuma ve üçüncü gün pazar. Yani haftada üç maç oynayacaksınız Kulüp Ligi'nde. sekiz tane kulüp olacak her ligde. Gördüğünüz gibi Kulüp Ligi'nin etkinlikler bölümünde böyle bir şey olacak. Altında Kulüp Ligi ile ilgili kupa var. Gördüğünüz gibi dokuz kupa kazanma ihtimaliniz var yani eğer Best of üçü yenerseniz. Ve yendiğiniz zaman gördüğünüz gibi kulüp jetonları geliyor. Kırmızı kırmızı jetonlar gayet güzel görünüyor. Bunlarla beraber neler satın alabileceksiniz biliyor musunuz mu? Kulüp dükkanından altınlar, güç puanları, kulüp dükkanına özel skinler, karakterler için eşyalar ve eşya puanları, parçacıkları falan filan satın alacaksınız. Yani şöyle anlatmam gerekirse arkadaşlar, bedava olarak aldığınız biletlerle beraber kulüp dükkanından eğer galip gelirseniz, kulübünüz iyi giderse çeşitli ödüller satın alabileceğiniz bedava açılacak bir dükkan, anladınız mı? Yani bu kulüp liginin pay to win'le de bir alakası yok. Tamamen emek ve tamamen oyunda aktifliğe dayanan bir düzen yani arkadaşlar. Aktif olursanız, yeterli kadar maç kazanırsanız o dükkandan, kulüp dükkanından her şeyi satın alabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kulüp ligi bu şekilde görünecek. Burada iki etkinlikten birini seçeceksiniz. Çarşamba, cuma ve pazar günleri size dört tane etkinlik bileti verilecek. Az sonra göstereceğim zaten. O etkinlik biletleriyle bir tanesini kullanarak buna, iki tanesini kullanarak buna girebilirsiniz. Yani buna iki kere girebilirsiniz. Buna da bir kere girebilirsiniz. Üç maç yapabilirsiniz. Yani her çarşamba, cuma ve pazar günleri. Her sezon bir hafta sürecek arkadaşlar. Pazartesiden pazartesiye kadar görmüş olduğunuz gibi kulüp liginin de burada bronzdan gümüşe, altına, platine, elmasa ve en son legendary'e yani efsaneviye kadar aşamaları var. Yani kulübünüz bronzdan başlayacak, efsaneviye kadar çıkabilir başarısına göre. Tabi efsanevi kulüplerin tabi ona göre kulüp jetonları daha fazla olacak. Daha büyük ödüller alacak. Ha bu arada bütün kulüpler bronz birden başlayacak arkadaşlar. Başarıya göre tırmanacaklar veya lig düşecekler. Kulüp ligi arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aldığınız galibiyette sizin kupanız yükseliyor ve Birinci olma, üçüncülüğe düşme ihtimaliniz falan filan oluyor şu anda. Burada gördüğünüz gibi maç var. Maç sonunda arkadaşlar eğer takım arkadaşınızla galibiyet alırsanız dokuz kupa, takım arkadaşınız olmadan galibiyet alırsanız yedi kupa, takım arkadaşınızla mağlubiyet alırsanız da beş kupa. Yani takım arkadaşlarınızla girmeniz daha önemli kulüp ligine. Adı üstünde kulüp ligi olduğu için kulüpten bir arkadaşınızla girmeniz her zaman avantajınız olacak maçlara. Etkinlik günü önünüze böyle bir yer açılacak. Burada arkadaşlar birinci gün bunları, ikinci gün bunları ve üçüncü gün bunları oynayacaksınız. Tabi birinci gün çarşamba, ikinci gün cuma, üçüncü gün de pazar olduğunu tekrardan söyleyeyim. Size bedava olarak kırmızı bir bilet verilecek arkadaşlar. Kırmızı ticket, onunla beraber gireceksiniz. Bu arada çarşamba, cuma ve pazar günleri mutlaka oyuna girmeyi unutmayın. O bilete sahip olmak için. Ayrıca kulübü daha ön plana çıkartmak istiyorsanız yetmiş beş yıldız puanı veya beş elmas karşılığında altın biletleri de alabilirsiniz. Bu altın biletler ekstra oynama hakkı sağlıyor. Kulüpte ne kadar maç yaparsanız o kadar kupa kaldırıyorsunuz. Yani dolayısıyla ekstra oynamanız da avantajlı olabilir. Bunun için de elmasın yanı sıra yıldız puanı vermeleri de güzel olmuş. Oyunda da bu şekilde görülüyor. on beş elmas verdiğiniz zaman dört tane birden alabiliyorsunuz. Daha avantajlı. Bir tanesi bedavaya gelmiş oluyor şu anda. Bakın on beş elmas karşılığında dört tane birden satın aldı. Sezon sonu geldiğinde kulüpler bu şekilde sıralanacak. Gördüğünüz gibi burada çok önemli bir şey var. İlk iki takım üst lige çıkıyor. Yani bronz iki ise bronz bire çıkıyor. Mesela gümüş bir ise altın üçe çıkıyor falan. Anladınız mı? Ama son takım küme düşüyor. Yani bu, <laughs> bu çok iyi ya. Bildiğim futbol ligi gibi ya. Gördüğünüz gibi oyun esnasında bu şekilde bir bilet vererek bunu, iki bilet vererek alttakini oynayabiliyorsunuz. En önemli yerlerden biri işte tam burası kulüp dükkanı arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Topladığınız kulüp jetonlarıyla burada alışveriş yapabiliyorsunuz. Yani e, emek vererek, aktifliğinizi kullanarak almış olduğunuz jetonlarla beraber kulüplere özel skin, aynı zamanda eşya jetonu, güç puanı, mavi jeton ve aynı zamanda altın alabiliyorsunuz. Ve bunları hiçbir ücret vermeden alıyorsunuz yani, anladınız mı? Zaten size gelen biletlerle beraber jeton kazanıyorsunuz, kulüp jetonu kulübün başarısına göre ve bu dükkanda onu harcıyorsunuz. Mesela atıyorum iki bin beş yüz tane şeyimiz, kulüp jetonunuz var. Hemen girin dükkana, patates squeak, patates squeak'i buradan satın alın yani, inanılmaz. Bu eşya mevzusuna sonra geleceğiz. Bir dahaki sneak peek'te geleceğiz. Bunları da oradan alabiliyorsunuz. Şekil birde görmüş olduğunuz gibi yani. Açıkçası en önemli özete geliyorum arkadaşlar. Tek yapmanız gereken çarşamba, cuma ve pazar günü oyuna girip bedava biletlerinizi almak ve kulübünüzün adına savaşmak. Gerisini zaten kendiniz çözeceksiniz zaten oyuna yirmi dört Kasım'da eklendiğinde. Çok karışık bir şey değil, yaparsınız. Kulüp liginden yararlanmanın en önemli yolu aktiflik arkadaşlar. Aktif olursanız, belli günlerde oyuna girerseniz, günleri zaten söyledim, her türlü kazançlısınız. Gel gelelim bu kostümlere arkadaşlar. üç tane kulüp ligi kostümü var. Bunları da sizle beraber inceleyelim. Patates Squeak arkadaşlar bu şekilde animasyonu gördüğünüz gibi, çıkış animasyonu, altında kulüp skin'i yazıyor görmüş olduğunuz gibi. İlk kulüp skinlerini inceleyeceğiz. Kazanma kaybetme animasyonu görmüş olduğunuz gibi gayet şık, gayet güzel görünüyor gerçekten patates Squeak. Yani bunu alma ihtimaliniz var. iki bin beş yüz kulüp e, jetonuyla beraber alınıyor.
Ama de, dediğim gibi yani haftada bir e, bir sezon bitiyor. Oradan kazandığınız puanları biriktireceksiniz ve alacak. Oha çok güzel lan. Gözü de düştü en son. Kaybetme animasyonu bayağı iyiymiş. Kazanma animasyonu yani sıradan ama kaybetmesi bayağı iyiymiş. KÜFLÜ Mike var bir de arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel görünüyor. Dynamike'ın enteresan bir kostümü. Yine kulüp ligine özel. Ve bunun kazanma kaybetme animasyonuna bakıyoruz. Aa, elinde peynir var lan. Küflü bir peynir. Lan sırtında da peynir varmış. Çok hoşuma gitti ve sinekler uçuşuyor. Oo, pis kokuyordur lan bu. Kaybetme animasyonu, peyniri düştü. Birazdan zaten oyun içindeki görüntülerine de bakacağız arkadaşlar. Merak etmeyin hepsinin. Evet, bu şekilde kaybediyor. Kazanma animasyonu da gerçekten çok iyi. Cidden çok iyi kostüm. Ve bir diğeri Tavuk Rico. Öf. Güzel aslında. Fa- Oo, yumurta, elinde yumurta tutup içine attı yumurtayı. Bunların hepsinin bedava ve emekle beraber alınması gerçekten çok hoşuma gitti. Yani sonuçta bedava arkadaşlar. Gerekli şeyleri yaparsanız bunlar bedavadan size gelecek. Ve gerçekten çok görkemli gözüküyor. Cidden çok iyi. Kuyruğu çok hoşuma gitti. Kaybetme animasyonu çok güzel. Çok güzel. Yumurta lan. <laughs> Küstü lan. Horozmuş bu bu arada. Tavuk değil aslında. Horoz lan bu. Ama tavuk yumurtası var. Horozun yumurtası olmaz. Tavuk. Neyse tavuk olsun ya. Gayet güzel. Oyun içerisinde Dynamike'a bakıyoruz. Peynirler atıyor etrafa. Aksesuara bak. Çok iyi. Gerçekten çok güzel değil mi? Arkasından yeşil yeşil bir toz perdesi falan filan da çıkıyor. Güzel. Ultisini çok merak ettim. Peynir atması çok güzel. Ulti. Bir tane ulti atar mısın be? Evet, ultiyi attı kafasına. Oo, kocaman bir peynir attı. Yok etti resmen. Rico'ya bakıyoruz. Tavuk Rico. Evet, yumurta atıyor. Aynen yumurta atıyor. Ultisinin ne olduğunu çok merak ediyorum ya. Evet, ultisini açtı. Ultisi de ooo, enteresan. Ultisinin içerisinden ne çıktı lan? Yumurtalardan için Allah Allah, garip ha. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ultinin içerisinden ne çıktı acaba? Evet, patates squeak şu anda görüyorsunuz. Patates mi atıyorsun? Evet evet evet. Farklı bir şey atıyor. Oha. Ne attığını tam anlayamadım. Bu da enteresan. Ultisini de merak ediyorum. Ultisi açık galiba, oraya bir yere fırlatacak ultisini. Bütün kostümleri gibi bu arada. Gerçekten ücretsiz olarak oyuna gelecekler. Umarım bunlardan bir veya birkaçını alabilirsiniz. Çok güzel. Cidden çok güzel. Omlet gibi bir şey atıyor. Aynen omlet gibi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Dediğim gibi ayın çift günlerinde saat beş buçukta yayında olacağız Nonolive'da. Mutlaka gelin, bugün de yayındayım. Ekiple Minecraft oynayacağız. Güzel saracak. Burada da Minecraft'ın oynatma listesi var. Mutlaka tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar kırk bin kupaya başlıyoruz. Hedef kırk bin kupa videom var. Buraya da tıklayabilirsiniz. Bu da gerçekten benim için çok önemli bir an. Tarihi bir an. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.